Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali ve bugün sizinle Android'den bir oyun oynayacağız. Şunu bakmayın. 12.3 oynuyoruz arkadaşlar. Bunu bileniniz vardır. Seed olsun arkadaşlar. Ne kadar yaratacağız, ne kadar yaratacağız. Başladık. Şimdi bu bitiz. Ben bunu şeyden buldum, internetten. Koşalım. Şimdi ağaç keselim bakalım. Oyunun sesi bu arada açık. 12.3 ciddi ciddi güzel olmuş. Ve sarsılma falan efekti. Diğerlerine göre her türlü daha güzel olmuş arkadaşlar. Yani anladığınız kadarıyla zaten son çıkanı bu. 12.1'de de açlık barı vardı. Ne değişti? Ne bakın arkadaşlar, bayağı bir şey gelmiş. Bakın bu var. Bir de bu var arkadaşlar. Cidden güzel olmuş. Tamam. Devam edelim. Ama ben kasıyor diye şey yapardım. Kasar dedim son diye de kasmadı, iyi bari. Tablette yani çok da iyi değil. <clears throat> Expert. Tabletim şekil, önünden şekil. Zümrüt mümrüt var değil mi lan bunda? Bundan sonra hep Android'den gelecek. Şikayeti olan yok. Ne güzel. Devam edelim. Selam. Ne yapıyorsun sen orada? Bak burada ne var? Ne haber? Ne yapıyorsun? Kaçma. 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 Kaçtı. Tövbe. Durunu. Durunu. Görüyorsunuz değil mi? Gözünüzün önünüzde yarattım. Ben yapmadım. Keserim şunu ya. Sen yaptın değil mi lan bunu? Şerefsiz. Vatan haini. Şuraya doğru gidip taş kazacağım. Selam. Allahu Ekber. Tamam. 3 tane 2 3 12.3 hoşuma gitti ya. Hoşuma gitti ne? Seni sevdim. 12.3.
Ne oluyor? Bu resetleniyormuş gibi bir şey oluyor. Siz de fark ettiniz mi? Kömür! Kömür! Hatırladığım kadarıyla arkadaşlar eskiden Minecraft'tan eskiden kömür bulmak çok zordu. Çünkü ben eskiden, bayağı eskiden oynarken hiç bulamıyordum. Demir çıkıyordu, kömür çıkmıyordu, direkt ağaçtan yapıyorduk biz de. Ama çıktı mı da böyle bir bol çıkıyordu var ya. Bulduğumuzda pişman oluyorduk anasını satayım. Çıktık. Aklıma güzel bir şey geldi. Oh yeah. Oh yeah. Bir ev. Kürek yapmalıyız. Bir kürek. Tamam ya. Sorunları falan düzeltmişler. Nedense çok da hızlı kırılıyor. Çok eleştirdim. Çok fazla eleştirdim. Kömürün babası çıktı, babası. Ha, bu arada 12.1'de arkadaşlar seed yazdık yani. Yazınca şöyle üstte gördünüz mü bilmiyorum. Bu üstte şey var yani, ortada sohbet etme işareti. Orada şey yazıyordu bakın. Seed yazıyordu. Seedler de çok uzun oluyordu. Bok oluyordu ekran. Şimdi bakın onu da düzeltmişler. Ne oluyor lan? Kaldırmıyor derken şaka yapmıyordu. Şöyle bir şey. İnek, inek, inek. 3 tane veriyor. Oh yeah. Oh, sometime. Alalım şunu içeri. Hayır. Bu seride tek olmayacağım. Şu an tekim. Şu an ciddi ciddi tekim. Sadece inekler ve ben var.
Buraya first person'a bakmak istiyorum. Dın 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 dın. Hoşça kal. Ve tamam, çok güzel olmuş. Bunu al Pikachu, böyle buraya koy Pikachu. Bunu al Pikachu. Tamam, onlar orada pişe versin. Pişe dursun. Dursun. Ne haber kanki? Tamam, biz biraz inek keselim. Dın dın. PvP yapacağız. Aynen arkadaşlar, PvP. Bir dakika, buna savunma yok bu kılıçta. Yok. Full yaptım. Ama hala ses gelmiyor. Garip. Bittiniz mi? Bere. Adam olun bakalım. Ya game rule, game mode 1 falan oluyor mu la? Yok, olmuyor. Güzel. Yani güzel değil. Bilgisayardakine benzetmek isterseniz game mode yapmanız lazım. Kaç dakika olmuş? Bir 10 dakika çekelim o videoyu. Sonra bitiririz. Daha bunu yüklemesi falan var. USB ile bilgisayara atacağım. Bilgisayardan YouTube atacaksın. Uzun iş ya. İnternet zaten bok. Buna bir şey demiyorum. Sandık yaptık mı? Biz sandık yapmadık. Odun bitti. Ne güzel. Ne güzel odun bitti. Koyun var mı? Koyun koyun. Ben koyun aramaya gidiyorum. Derken videoyu burada bitiriyorum.
12.3'e özel bir bitirişimiz olsun. Bir şeklimiz olsun. Şöyle. Şöyle. Lan oldu. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Önceki videolarımı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Zaten 2-3 tane var. O da Outlast Whistleblower 1 ve 2. Derken de birinci bölüm ve ikinci bölüm. Bir de duyuru var. Onu da izleyin. Neden videolar yavaş yavaş geliyor diye sorarsanız işte çekemiyorum arkadaşlar. Zamanım yok. Bilgisayar kötü, yapacak bir şey yok. Nihayet videolar hızlı hızlı gelmeye başlayacak arkadaşlar. Bu lan nereye gitti? Videolar hızlı hızlı gelmeye başlayacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Manzaraya bakarak bitireceğim.